Konuşmacımız peygamberlerin delilleriyle ilgili olan olarak Mesut Hızarcı tarafından yapılacak. Mesut Hızarcı, Hayrat Vakfı Erzurum temsilcisidir. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetü lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizden bazen peygamber, bazen kul, bazen de beşer olarak bahsedilir. Risale-i Nur da Kur'an'ın bu bahislerine uygun olarak Peygamberimizi risalet, ubudiyet ve beşeriyet olmak üzere üç yönüyle ele almıştır. Peygamberimiz birbirini tamamlayan bu üç yönüyle müminlere örnektir. Risaletiyle İslam'ı diğer insanlara tebliğ etmeyi, öğretmeyi ve ahkamı tatbik etmeyi, ubudiyetiyle yani namaz, oruç, ubudiyetiyle yani namaz, oruç, hac vesaire ibadetleriyle bize nasıl ibadet edeceğimizi, beşeriyetiyle yani güzel ahlakıyla şahsi hayatımızı nasıl düzene sokacağımızı ve insanlarla beşeri münasebetlerimizi nasıl ayarlayacağımızı bizlere öğretmiştir. Risale-i Nur'un asıl üzerinde durduğu esas Peygamberimizin risalet cihetidir. Risale-i Nur, Peygamberimizin risaletini ispat ederken özellikle şu konular üzerinde durmuştur. Farklı şey olmuş. <clears throat> Uluhiyet risaleti iktiza eder. Allah'ın varlığına ve isimlerine dair ortaya konulan bütün deliller, aynı zamanda Risalet hakikatinin ve Risalet-i Ahmediye'nin de delilleridir. Çünkü bu kainattaki her varlık, bu kainatın yaratıcısının hikmet sahibi olduğunu, her işinde bir gaye gözettiğini açıkça göstermektedir. Hikmet sahibi olan yaratıcının varlıkları, insanları niçin yarattığını, Ve onlardan istediklerini bildiren bir peygamberi göndermesi hikmetinin gereğidir. Bir kitabın muallimi olmadan manasının tam anlaşılamayacağını ifade eden Bediüzzaman Hazretleri, Rabbimizi tanıtan kainat kitabının da hakkıyla anlaşılmasının ancak Resulullah'ın muallimliğiyle mümkün olacağını söyler. Risale-i Nur'da şöyle der: Şöyle müzeyyen bir kainatın, öyle mukaddes bir sanine, böyle bir Resul-i Ekrem ışık şemse lüzumu derecesinde elzemdir. Çünkü nasıl güneş ziya vermeksizin mümkün değildir, öyle de uluhiyet de peygamberleri göndermekle kendini göstermeksizin mümkün değildir. En büyük mucize Kur'an, Risaletin delilidir. Kur'an daima gençliğini, tazeliğini muhafaza eden her asrın rehberi ezeli hitaptır. Kur'an en küçük suresine dahi bütün mahlukat birleşse bir, berge, bir benzerini getiremeyeceği ehli küfürü belagatine secde ettiren hak kelamıdır. Kur'an defalarca okunsa, dinlense usandırmayan bir güzellikte ve tatlılıkta bütün mevcudatın ilahı unvanıyla Allah'ın fermanıdır. Kur'an, Peygamberimizin en büyük mucizesidir ve risaletinin en parlak delilidir. Elde Kur'an gibi bir burhanı hakikat varken, münkirleri ilzam için gönlüme sıklet mi gelir diyen üstad, mahzeni mucizat ve mucize-i kübra olarak ifade ettiği Kur'an hakkında çeşitli risaleler telif etmiştir. Bu hususta en mühim eseri olan Mucizat-ı Kur'aniye Risalesinde Kur'an'ın kırk yönden mucize olduğu ispat edilmiştir. Peygamberimizin şahsı risaletine delildir. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın Kur'an'dan sonra en büyük mucizesi kendi zatıdır. Yani sahip olduğu pek yüce ahlakıdır ki bütün güzel huyların ve hasletlerin tamamı onda vardır. Bütün güzel sıfatlarda insanların en üstünüydü. Her bir haslette en yüksek tabakada olduğuna dost ve düşman ittifak ediyorlar. Hatta şecaat kahramanı Hazreti Ali Kerramallahu veçhe tekraren diyordu. Harbin dehşetlendiği vakit biz Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın arkasına iltica edip sığınıyorduk. Bunun gibi bütün güzel ahlaklarda en yüksek ve yetişilmeyecek bir dereceye sahipti.
Beşer hayatını tanzim için bir peygambere muhtaçtır. Kainatta zerrelerden kürelere kadar her yerde muazzam ve mükemmel bir intizam görünmektedir. İntizam, Allah'ın kainatta umumi bir kanunu olduğuna göre insanlık aleminde de intizamın temin edilmesi gerekir. Allah toplu halde yaşayan hayvanlarda onların intizamını sağlayacak bir lider tayin ettiği gibi, insanlık aleminin intizamını sağlamak için de peygamberler göndermiştir. Üstad şöyle der: Karıncayı emirsiz, arıyı yasupsuz bırakmayan kudreti ezeliye elbette beşeri nebisiz bırakmaz. Aynı zamanda Üstad Hazretleri toplumun zulüm ve tecavüzleri önlemek için adalete muhtaç olduğunu, adaletin tam temininin de ancak ilahi kanunlarla mümkün olacağını nazara verir. İlahi kanunların tesir, icra ve tatbikini temin edecek merciin ise mucize delilleriyle vazifeli olduğunu gösteren peygamberin olacağını söyler. Peygamberimizden önceki peygamberler ve kitaplar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine delildirler. Adem Aleyhisselam'dan peygamberimize kadar binlerce peygamberler gelmiştir. Onlar mucizeleriyle, kitaplarıyla, ahlaklarıyla davalarını ispat ederek insanlara rehber olmuşlardır. Geçmişteki bütün peygamberler lisan-ı halleriyle peygamberimizin risaletine delildirler. Çünkü onlara peygamber dedirten bütün hasletler, mucizeler, tarihin şehadetiyle en mükemmel şekliyle peygamberimizde de vardır. Bundan dolayı diğer peygamberleri inkar edemeyen, peygamberimizin risaletini de inkar edemez. Keza peygamberimizden önceki peygamberler kitaplarıyla ahir zaman peygamberinin geleceğini müjdelemişlerdir. İslam alimleri de pek çok delilleri tahrif olmalarına rağmen o semavi kitaplardan çıkartmışlardır. Üstad Bediüzzaman da Mucizat-ı Ahmediye Risalesinde hem akli hem tarihi delillerle hem de Tevrat ve İncil'den iktibas edilmiş yirmiden fazla delille Peygamberimizin risaletini ispat eder. Üstad Bediüzzaman şöyle der: Ey ehli kitap! Geçmiş olan enbiya ve kitaplara iman ettiğiniz gibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile Kur'an'a da iman ediniz. Zira onlar Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmesini tebşir ettikleri gibi onların ve kitaplarının sıdkına olan deliller hakikatiyle, ruhuyla Kur'an'da ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'da bulunmuştur.
Öyleyse Kur'an Allah'ın kelamı ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da Resulü olduğunu tarik-ı evla ile kabul ediniz ve etmelisiniz. Alimler ve evliyalar Peygamberimizin risaletine delildirler. Peygamberimizin ortaya koyduğu düsturları, terbiye metotlarını tatbik eden ve o zatın arkasından giderek manevi mertebeleri kat edip hakka, hakikate, kemalata, keramata ulaşan asırlarının yıldızları binlerce evliya, Peygamberimizin hakkaniyetine delildirler. Ve Allah Resulü'nün ümmiliğiyle beraber getirdiği kutsi hakikatler ve ortaya koyduğu emsalsiz ilimler ve keşfettiği marifetullah dersleriyle talim görerek yetişen milyonlar derin alimler, Resulullah'ın sözlerinin hak, kendisinin hak, davasının hak olduğunu gösterir. Ve onu gönderen Cenab-ı Hakk'ın hakkaniyetine ve vahdaniyetine gündüz gibi delil olur. Her asır o hidayet güneşinden alınan feyizlerle açmış çiçeklerle doludur. Ebu Hanife, Şafii, Ebu Bayezid-i Bistami, Şah-ı Geylani, Şah-ı Nakşibend, İmam-ı Gazali, İmam Rabbani milyonlar nurani meyvelerden sadece birkaçını örnektirler. Resulullah'ın getirdiği şeriat risaletine delildir. Asırlara göre şeriatler değişir. Belki bir asırda kavimlere göre ayrı ayrı şeriatler, peygamberler gelebilir ve gelmiştir. Hatemül Enbiya'dan sonra şeriat-ı kübrası her asırda her kavme kafi geldiğinden muhtelif şeriatlere ihtiyaç kalmamıştır. İşte ümmi bir zatın tesis ettiği hukuki kaidelerin bin dört yüz sene boyunca insanlık alemini adilane idare etmesi büyük bir mucizedir ve Peygamberimizin risaletine parlak bir delildir. İrhasat risaletine delildir. İrhasat, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetinden evvel zuhur eden Mecusi milletinin taptığı ateşin sönmesi, Sava denizinin sularının çekilmesi, Kisra sarayının yıkılması ve gayipten son peygamberin geleceği müjdelerinin yapılması gibi harikalar olup Risalet-i Ahmediye'nin delillerindendir. Mucizeler risaletine delildirler.
Üstad mucizeyi şöyle izah eder. Mucize, Halik-i kainat tarafından onun davasına bir tasdiktir. Sadakte hükmüne geçer. Nasıl ki sen bir padişahın meclisinde ve daire-i nazarında desen ki, padişah beni filan işe memur etmiş. Senden o davaya bir delil istenilse, padişah evet dese, nasıl seni tasdik eder? Öyle de adetini ve vaziyetini senin iltimasınla değiştirirse, evet sözünden daha kat'i, daha sağlam senin davanı tasdik eder. Alimler Peygamberimizin bin kadar mucizesi olduğunu söylemişlerdir. Risale-i Nur'da da mucizeler hakkında Mucizat-ı Ahmediye adında müstakil bir risale mevcuttur. Burada yaklaşık yirmi altı yirmi yedi hadis kitabından nakillerle üç yüz kadar mucize anlatılmıştır. Mucizeler hem imanı artırır hem de Peygamberimizin kemalatını göstermekle peygamber sevgisini kalplerimizde yerleştirir. Ve son olarak asr-ı saadet Resulullah'ın risaletine delildir. Peygamberimizin yirmi üç sene gibi kısa bir zamanda Arap Yarımadası'nda adetlerine taassup derecesinde bağlı, vahşi ve inatçı pek çok kavimleri ıslah etmesi ve onları asr-ı saadet toplumu haline getirerek bütün dünyaya örnek insanlar yapması harikulade bir olaydır. Ve onun peygamber olduğuna delildir. Keza teşkil ettiği küçük devletin kısa bir zamanda büyük devletlere galebe etmesi ve o devletlerin halklarının onun dinini kabul etmesi yine muazzam bir olaydır. Risale-i Nur, Bediüzzaman Hazretleri bu emsalsiz inkılabı bütün dünyaya şöyle haykırır. İşte şu asr-ı saadeti görmeyenlere Ceziretül Arap'ı gözlerine sokuyoruz. Haydi yüzer filozofu alsınlar, oraya gitsinler, yüz sene çalışsınlar. O zatın o zamana nispeten bir senede yaptığının yüzde birisini acaba yapabilirler mi? Netice olarak Risale-i Nur, Risaleti Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın ispatını özellikle şu mevzulardan hareketle yapmıştır. Uluhiyet Risaleti iktiza eder, Kur'an Risaletin delilidir, Peygamberimizin şahsı risaletine delildir, beşer hayatını tanzim için bir peygambere muhtaçtır, Peygamberimizden önceki peygamberler ve kitaplar risaletine delildirler, alimler ve evliyalar peygamberimizin risaletine delildirler, şeriatı risaletine delildir, irhasat risaletine delildir, mucizeler risaletine delildir ve asr-ı saadet risaletinin delilidir.
Aleyhi ve ala alihi ve emsalihi efdalus salati ve ecmelü teslimat ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.